Allah'ım bu kız hala uyanmamış mı ya? Neyse ben onu nasıl uyandıracağım biliyorum. Karamel! Oh, uyanıyorum, uyanıyorum. Anne. Niye bağırıyorsun anne? Sağır oldum ya. Kızım bugün okulun ilk günü, sen hala uyuyorsun. Dalga mı geçiyorsun? Sana alarm kurup uyan dedim. Di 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 du da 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 da. 32'ye mi kurdun alarmı? Yani 2 dakika daha fazla uyuyayım diye düşündüm. Sen 30'da uyandırıyorsun beni. Kahvaltı hazır. Çabuk gel. Ne dedim ya? Neyse. Kaç saat daha beklerim acaba? Ben geldim. Neden geldin? Gelmesene kızım, yarın gelirdin. Haha. Güzel. Yeni okulun hakkında ne düşünüyorsun? Ne düşüneceğim, normal okul. Yani kızım bir düşüncen yok mu? Ya zorbalık yaparlarsa, işte ne bileyim. Öyle şeyler. Yok. Ne olması lazımdı ki? Boş ver kızım. Hadi, hadi ye gidelim. Bu okul nasıl bir okul? Nesi var işte kızım, bildiğin okul. Anne okulun bir de kapısı var be ya. Neyse gireyim. Görüşürüz. Buradan çıkabilirsem. Elveda. Oo, otomatik kapı ya da kapılar kırıldı. Sevdim bunu. Bizim bu okulda ne sorun var ya? Ay sen geçen sene daha uzundun. Ne oldu kız sana? Ya yaşlılık kremi sürdüm yanlışlıkla. Anne bir 50 artı kremini sürdüm. E senin annen 40 artık. Yani senin annen 40 yaşında. Biliyorum. E annen niye 50 artı almış? 10 yıl sonra yine sürebilmek için. Şu an zaten süremiyor. 10 yıl sonra nasıl yine sürsün?
Evet çocuklar, artık derse başlayalım. Yeni gelen kız nerede ya? Neyse daha gelmemiş, şunu bekleyelim. Benekli, sen niye tek oturuyorsun? Yo öğretmenim, ben tek oturmuyorum, bakın. Bakın. Bakın yanımda bir arkadaş var. Ay gerçek mi evladım? Sakin olun ya. Geçen bayramdan kalma. Acaba biz sınıfta cinayet mi işlenmiş bilmiyorum. Lan ben ömrümde böyle sınıf görmedim ya Rabbim. Sen bana akıl fikir ver. Ha, tamam hocam. Getirdim şunu da şöyle. Ay çok teşekkür ederim ya. Kimse yapmaz böyle bir şey. Zaten beni de yapmamış sayın. Karım duysa beni gebertir. Benekli. Gelin öğretmenim. Vanilya'nın yanına geç. Hayır öğretmenim. Bana kafa mı tutuyorsun? <laughs> Tamam neyse, yeni gelen kişi geçer artık. Oy yazık yeni gelen kişiye. Evet ya. O yüzden ne yapıyoruz? <gasps> Bana bunu yapamazsın. Biliyorum evet ama ben yapabilirim. Evet. <laughs> Merhaba öğretmenim. Ben yeni öğrenciyim. Bağırmama da gerek yok. Hah. Merhaba Karamelcim. Seni bekliyoruz ya biz de. Hadi bakalım. Öğretmenim sıram çarpıldı bir dakika. Merhaba. Ben Karamel. Yemin çek. Of, nereden geliyorum ki ben? Ben İzmir'den geliyorum. Sen zaten İstanbul'da yaşamıyor muydun? Neyse öğretmenim. <laughs> Şehir bilgim çok güzeldir. İl, ilçe, ülke. <laughs> Zaten ülkede pek zorlanmam. Sadece Türkiye, Amerika var değil mi yani ne de olsa. Niye baktınız öyle öğretmenim? Neyse. Ay öğretmenim ben yanlış oturmuşum. Siz beni buraya oturtmamıştınız.
Neyse kızım sen şöyle vanilya var. Ay vanilya diyorum. Ay vanilya zaten kızın adı. Vanilya var, vanilyanın yanına geç. Tamam. Ne oluyor evladım sana? Kudurdun mu oturtmadım diye? Kudurmadım öğretmenim. Emrinizdeyim. Dikdörtgenin iki farklı uzunluğu olduğu için ilk önce iki ile, yani iki farklı bölgesiyle çarpılır, sonra diğer ikisiyle çarpılır. Anladınız mı? Anladık, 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 anladık. Evet, böylece bu işlem çıkar. Ama şuna da dikkat edin. Bu zil bana kurulmuş gerçekten. Neyse, çıkabilirsiniz. İstersen sen de bir okulu gezdir vanilya şeye. Karamel miydi canım ismin? Evet öğretmenim. Tamam, hadi bakalım. Benekli senle niye oturmamıştım? Ben bitliyim. Ne? Dünya. Dünya. Gri öyle diyor ya. Kendini çok beğenmiş. İyi de onun adı Maviş. Ben ona gri diyorum. Ama o yok yani. Gri dersem bana çok kızar. Dalga geçtiğim anlar ve çok kızar. Olayı anlat. Bak şimdi. Çok çok eskilerde. Ben temizlikçiyim. Burada ne işim var? Neyse. 1, 2, 3. Dur, dur, dur. Hile yaptın. Ben kendi düştü. Bilerek düştü. Ben çok hızlı gittiğim için kıskandı. O yüzden kendi düştü. Yalan. En baştan bilmiyorum. Neyse yine de ben kazanacağım. 1, 2, 3. Kazandım. Of! Kaybettim.
Oy, senin o kafandaki ne? Arkadaşlar bunun kafasında bit var. Ne? Nasıl yani? Ne diyorsun be? Sana ne? Arkadaşlar uzaklaşın bundan. Ben bitli değilim. Ben bitli değilim. Ay kızım. Vallahi ben bit bulaştıramam. Evladım var, onu da geçer. Al şu madalyayı. Ne yaparsan yap. Ben bitli değilim. Gelin gidelim, bitliden bize bulaşır. Aynen. Evet. Ay. İşte her şey böyle başladı. Anlıyorum. Neyse. Birazdan zil çalır. Gerçekten çok şomazlıyım. <laughs> Birazcık. Evet. Ay Allah'ım, Benekli'yi çok özledim ya. Keşke adaşım geri gelsin. Onu çöpe mi attılar acaba? Deli vallahi bu. Ya ben çok kısayım ya. Keşke annemin o kremini sürmeseydim. Ay kızım sen de ama söylendin ya. Derste sakız çiğnemek yasak. Ne olacak ya? Öğretmen patlatmadıkça izin veriyor. Yaz derse başka bir öğretmen geliyor. Din öğretmeni izin veriyor patlatmadan çiğnemeye. Ay bir şey olmaz ya. Benekli sen de çok abarttın. Evet çocuklar. Hadi bakalım hemen derse geçelim. Şuraya tahtayı yazıyorum.
Evet. Siz de yazmanızı bekleyelim. Herkes yazdığına göre son 2-3 soru yazayım. Evet. Dediğim gibi karenin kenarları eşit olduğu için 4 ile çarpılır. Başka bir sorusu olan yok. Bak valla bu zil benim için kurulmuş. Neyse çocuklar, çıkabilirsiniz. Vanilya, senle şu kapıda buluşalım. Yalnız çok yaklaşma. Biz de gelelim mi? Biz de gelelim mi? Bilmiyorum ki. Biz de gelelim mi Maviş? Siz gelmeyin. Özel bir şey konuşacağız. Size de bulaşır bitlere. Tamam. Kendilerini bir şey sanıyorlar ya. Hep sıraları döktüler. Neyse Vanilya, seninle konuşacaklarmış. Sen git en iyisi. Tamam. Ben burada bekliyorum seni. Tamam. Duduru duduru. Ay Allah'ım, ben yıktım bu sefer sırayı. Şunu düzenleyeyim ya. Hep yamuk yamuk. Hı. Kızım al telefonunu. Annen sana mesaj yazacakmış. Bugün ilk günün ya bizim okulumuzda. Al telefonunu. Ben şimdi sana telefonunu getireceğim. Sen de annenle konuş, tamam mı? Tamam öğretmenim. Al bakayım. Tamam, teşekkürler öğretmenim. Rica ederim. Aa, telefonu aldım. Aklımda güzel bir plan var. Hemen onu işlemeliyim. Hala gelmedi ya. Neyse şu dolaptan kurabiyemi alayım. Tamamdır, yetiştim. Şu dolabıma koyayım. Güzel korkaklık yapıp gelmemezsin diye düşünmüştüm ama korkak değilim. Şimdi matematik öğretmenin verdiği ödevi yapacaksın. Yapmayacağım. Yapmayacak mısın?
Evet. Ah, ah, ne vuruyorsun ya? Vurmadım. Vurmadım, vurmadım. Gerçekten vurmadım. Sen şiddet uyguluyorsun. Bitli olmuşluğun yetmemiş gibi şiddet uyguluyorsun. Şiddet uyguluyor. Şiddet uyguluyor. Şiddet, şiddet, şiddet uyguluyor. <laughs> Çok acıdı. <laughs> Acıması be, vurmadım. Efendik? Yok yok, bir şey demedim. Çok acıdı dedim. Şiddet uyguluyor, şiddet uyguluyor, şiddet uyguluyor, şiddet uyguluyor. Ben şiddet uygulamıyorum. Do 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 do. Do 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 do. Seni öğretmene söyleme vakti gelmiş. Sen bir okuldan atıl da gününü gör en iyisi. Evet. Ya. Cidden uygulamadım ben. Evet ya, izledik ama o kadar da kızmadık yani. Çok şımarmış. Evet. Ailesi de yani öyle şımartacak biri değil. Ya yok ya, herhalde çok üstüne gelmedik diye şımardı. Evet çocuklar, bugün din kültürü öğretmeniniz gelmeyecek zaten, bu son ders. Ben de diyorum şöyle film açalım çünkü benim dersim değil normalde. Evet, sınıf öğretmeniyim ama matematik dersinde değiliz şu an. Bu yüzden bir film açayım diyorum. Bir film önerisi olan var mı? Ben. Gel Karamelciğim. Öyle mi? Ah, ne yapıyorsun ya? Canım çok acıyor. Bedelini ödeyeceksin. Ah, şiddet uyguluyor. Yardım edin. Filmimiz devamı çekilmemiş. Gerçek hayattan alınma.
Ertesi gün.
Gerçekten bu kadar küçük bir kız nasıl bunu yapabilir? Nasıl böyle kötü, şeytanca fikirler, nasıl bir şeytan çıkabilir içinden? Benim kızım en doğrusunu yapmış. Benim kızıma bir daha şeytan derseniz bırakın siz atmayı, ben kendim alacağım kızımı okuldan. Hayatım, kızımızın yaptıkları ortada. Sen de daha çok üstüne artı ekleme yani.
Kızımıza ne dediğinin farkında değil misiniz? Yok, ben zaten dilekçe hazırladım. Yani dilekçe değil de kağıt hazırladım. Okuldan atma kağıdı şuradan hemen vereyim size. Vereceğim. Hayatım dur. Kızım bu okuldan gidiyorsun. Anne ben bu okulu seviyordum. Hayır gidiyoruz küçük hanımefendi. Senle evde bozuşacağız. Annen kızıma bir şey olabilir ama ben çok kızdım kızım. Ya ama. Karamel, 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 karamel.
Bir hafta sonra.
Yani işte o ya, o da öyle oldu. Karamel, vanilya, bizimle voleybol oynar mısınız? Olur. <laughs> Ah! Ah. Karamel. Karamel benim yüzümden oldu. Çabuk öğretmeni çağırsın biri. Nöbetçi öğretmeni çağırın. İster sınıf öğretmeni. Ya çağırın hadi.